Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz. Miramar'dayız. PK'ya doğru gitmeye çalışıyoruz ama birazcık geç düşeceğim herhalde. Ama yok, en azından L'ye yetişirim, yani benzinin sondaki tarafa. Etrafımda kimse var mı göremiyorum. Hemen şuradan hızlı bir şekilde inip silahlanıp sonra bütün bir map'e yargı dağıtalım istiyorum. Bir man squad'dayım bu arada. Aa, bir kişi var. Güzel. Tamam. Ben çatıya kesin düştüm. O çok kötü indi. Aa, çatıya ine. Hayır. Ya sen var ya. İnanılmaz ya. Burada da silah yok değil mi? Ah, var. Ben o silah istemiyorum. Kardeşim ne yaptı böyle? Dur şunu. Aa. Burada biraz daha mermi. Oo, burada bir Winchester. Winchester'ı peki 45 ACP challenge yapmıyor muyum? Hadi 45 ACP challenge. Tamam. Tamam, mermimiz de bol. Kaskımızı da bulduk. Bakayım. Oo, gayet güzel. Dışarıda bu ya. Yo, değil. Gördün mü ben onu orada? Kaskına bilerek zarar vermedim. Ne olur ne olmaz bir ikili kask çekelim yine biz. Bunu da avladık. Ha, şuradan sağlık 7 cart 7 cart 7 onları alalım. Düşmüyor. İn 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 in. Peki AVM çıkarsa almıyor muyuz? Almıyoruz. Kaskı alıp gideceğim. Öf, hem AUK hem AVM. <laughs> Çok üzgünüm şu an. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm şu an. Çok üzgünüm. 45 ACP'ye söz verdik bir kere. Neyse hadi gidelim. Hadi bunu düşürmeye çalışalım. Adam geleceği yok çünkü. Aha! Dur güzel kardeşim. Bir şeyle uğraşıyorum burada. Abi kişi gördüm. Bir tane de. Ay, Winchester'lı güzel bir kill aldık. Çok zorunda kalmadıkça UMP'ye geçmeyeceğim. Hadi. Bayağı tek atıyor ha. Güzel güzel. Beğendim. Safe zone nerede? Yakın, güzel. Ses alıyorum ama hayırlısı. Adam zannettim onu, değilmiş. Otomatik koşu neydi, şu muydu? Heh. Koşsun ya. <laughs> Oyun bize başka bir şey yaptırmıyor ki. 9 kill'imiz var ama ne yine. Ha, gördüm.
UMP en son. Yani hakikaten baktım öyle köşeye sıkıştım. Birini düşürüp diğerine dalmak böyle oradan ona geçerken cart curt yapmam gerekecek. O zaman alacağım. Ona kadar yani PUBG Mobile'da da adam sizi bir kez yakaladı mı? Ay UMP çeksem mi ya? Ben bir tedirgin oldum. 1-7 herhalde. Tamam, bunu da GG'ledik. Orada bir arkadaşım daha gidiyor drop'a. Bu benim hatam. Bu benim yeteneğim. Lan dönsene sağa. O da gitti. Kaç kişi kaldı? Aa, son bir. Son bir kişi. 12 kill. 13 olacak. Eğer kazanırsam. Çık ortaya çık. O zaman ya drop'a pusmuş. Hemen yer değiştiriyoruz. Quick scope. Güzel bir bitiriş yapmak istiyorum. Güzel bitiriş yapmama izin vermiyor. <laughs> Evet, güzel bir oyun oldu bence. Çok güzel bir bitiriş de oldu. Az kill aldık bence ama gayet hoştu. Winchester'la son anda güzel bir coştuk. Evet, böyle videonun devamını istiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gerçekten PUBG Mobile'da yeniyim. Yani yanlış bir şey yaptıysam yorumlara lütfen yazın. Kendinize iyi bakın.